Merhabalar değerli takipçilerimiz, Gürkan Bebe'den İsa ben. Bugün size Kanz Xflip özel seri Kabin Travel Sistem Bebek arabamızın tanıtımını yapacağız. Ürünlerimizin hepsini gürkanbebe.com sitemizden, YouTube kanalımızdan, Gürkan Bebe Instagram sayfamızdan bizi takip ederek ulaşıp siparişlerinizi verebiliyorsunuz. Mağazamız İstanbul Bahçelievler Kadir Has AVM'nin içerisinde gelip size en uygun olan ürünü tercihini yapabilirsiniz. Bebek arabamız 0 grup ile 1 yaşına kadar ana kucağıyla kullanılıyor. Ana kucağın bütün detaylarını size göstermek istiyorum. Kol, taşıma kolu bir dik konuma geliyor. Bir kademe geri gidiyor. Ve bebek yerde sabit kalsın diye kol 3. kademeye düşebiliyor. Üst tentemizi biz bebeğimize göre istediğimiz kademede ayarlayabiliyoruz. Burasında tamamıyla bir darbe emici koruması mevcuttur. Ana kucağımızın içerisinde şurada 3 nokta emniyet kemerimiz mevcut. Emniyet kemerini uzatmak için ön tarafında bulunan çocuk kilidine basıp omuzlardan gelen kemerleri çekip rahatlıkla kullanabiliyoruz. Aynı şekilde buradaki kemer sistemini açıp bebeğimizi rahatlıkla bağlayıp rahatlıkla açabiliyoruz. Bunu kilitlemek istediğimizde ayrı ayrı değil, en çok sorulan sorulardan bir tanesi takılmıyor diye üst üste binip şu şekilde ve buraya rahatlıkla biz tamamıyla yerleşimini yapabiliyoruz. Aynı şekilde rahatlıkla açabiliyoruz. Burada omuz petlerimizi istersek hem yumuşak bir konumda kullanılabiliyor, hem de rahatlıkla bebeğinizin boyuna göre ayarlamasını yapabiliyorsunuz. 1 yaşına kadar ana kucağıyla komple kullanıyoruz ama içindeki burada kullanılan pedimizi biz şuradan ve şuradan bunu çıkartıp şu şekilde içindeki şu yeni doğan bebek için kafa pedi, yan koruma pedleri ve ortopedik bel desteğini rahatlıkla söküp 6-7 aydan sonra, yani bebeğimizin biraz gelişimine bağlı, şurada da yazdığı gibi 40 ve 60 santime kadar kullanıp sonra bunu rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz. Ürünün içerisindeki buradaki kafa pedi yukarı doğru istediğimiz kademede ayarlanıp istediğimiz kademede kalkabiliyor. Hem ped takılıyken bel desteğini sağlamış oluyor, özellikle göstermek istedim. Hem de bebeğinizin boyuna göre burada kafa kısmı rahatlıkla hem aşağı hem yukarı ayarlanabiliyor. Aynı şekilde 6 aydan sonra bebeğimizin kullanma yeni doğan pedini çıkarttıktan sonra buradaki kemerlerimizi omuz pedlerimizden geçirerek ve şuradan şu şekilde geçirerek üst üste koyup şöyle şuraya takıp bebeğimizin kilosuna göre ayarlayıp rahatlıkla kullanma işlemini yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde kolu şöyle açtık. Şuradan ana kucağımızı bebek arabasından çıkartmak için şuradaki mandalları açtık sağlı sollu.
Şu ana kucağımızı tek hamleyle bebek arabamızın üzerinden çıkartıp istersek yerde sallama, istersek hastane çıkışı, istersek araç otokoltuğu rahatlıkla kullanabiliyoruz. Aynı şekilde bebeğimiz elimizdeyken bebek arabamız şasisinin üst tarafında bulunan çocuk emniyet mandalını çekip şuradan rahatlıkla katlayıp istediğimiz gibi taşıma işlemini yapabiliyoruz. Açmak istediğimizde de şuradaki emniyet kilidini açıp şöyle rahatlıkla ürünümüzü açıp kullanma işlemine getirebiliyoruz. 1 yaşından sonra artık bebeğimiz ana kucağına sığmaz. Bebek arabamızın oturma ünitesini takarız ve bebek arabamız bu şekilde büyümüş haline gelir. 1 yaşından sonra şasemize kumaş setimizi taktıktan sonra bebek arabamız 5 yaşına kadar kullanıma hazır bir moda gelir. Açmak istediğimizde emniyet mandalımızı açtık. Bebek arabamızı şu anda kullanıma hazır bir moda getirdik. Bebek arabamız kabin boy bebek arabası olduğu için ana kucağıyla 1 yaşına kadar bize bakacak şekilde kullandığımız zaman 1 yaşından sonra bebeğimiz artık karşıyı görmek istiyor. Biz de burada her zaman bebeğimizi takip etmek amacıyla burada bir gözetleme penceremiz vardır. Buradan her zaman bebeğimizi gözetleyebiliyoruz. Aynı şekilde sırt kısmında bulunan buradaki cepçiye telefon, bozuk para, anahtar gibi malzememizi koyabiliyoruz ve buradaki mıknatıs sayesinde burası otomatik kapanabiliyor. Sırt kısmında tam yatırma konumu ve biz istersek sırtında bulunan mekanizma sayesinde tam dik konuma ya da tam yatar konuma ya da ara ara istediğimiz kademede bunu rahatlıkla ayarlamasını yapabiliyoruz. Aynı şekilde bebeğimizi rahatlıkla alıp koymak için buradaki barı istersek tek taraftan istersek de çift taraftan alıp bebeğimizi içerisine koyup rahatlıkla kullanma işlemini sağlayabiliyorsunuz. Bebek arabamızın içerisinde yine 5 nokta emniyet kemerimiz, şurada omuz petlerimiz ve burada bir bacak arası korumamız mevcuttur. Ayaklı kısmımız bebeğimizin ayak sistemine göre ayarlanıyor ve aşağı yukarı rahatlıkla kullanımı yapılabiliyor. Sağda solda bulunan emniyet mandalına basarak onu indirebiliyoruz. Burası özel bir deriden oluştuğu için topuklarını buraya vurduğunda bebeğimiz rahatlıkla ıslak mendille silme işlemini yapabiliyoruz. Alt sepetimiz oldukça konforlu, kullanma rahatlığı olan bir sepettir. Fren mekanizmamız arkada bulunuyor. Bastığımızda kapanıyor, açtığımızda rahatlıkla kullanıma geçebiliyor. Ön tekerleklerimiz 360 derece dönerlidir. Tekerleklerimizin hepsini dilerseniz çıkartıp yıkama ve silme işlemini yapabiliyoruz. Bebek arabamız taşıma kapasitesi sorulur. Bebek arabamızda bir 25 kiloya kadar fabrikasyon bir taşıma kapasitesi vardır. 25 kiloda ortalama bir bebekte 5 yaş, 6 yaşa tekabül ediyor. Ama bebek arabamızın şasisi %100 alüminyum olduğu için, oturma ünitesi korse olduğu için taşıma ile ilgili hiçbir sorunumuz yok. Rahatlıkla istediğiniz ağırlığı bindirip bebeğinizi dışarıda ya da ek bir sepetine malzeme koyup ya da anne bakım çantasını koyup Koluna asıp rahatlıkla kullanma işlemini yapabiliyorsunuz. Bebek arabamızdaki en çok sevdiğimiz özellikten bir tanesi, bebeğimiz kucağımızdayken, bir elimiz boştayken bebek arabamızın üst tarafındaki çocuk mandalını sola doğru kaydırıp alttaki tuşu sıktıktan sonra bebek arabamız otomatik katlanır ve kabin boy bebek arabası konumuna gelmiş olur. Bugün bu şekilde de size Kanz özel üretim kabin travel sistem bebek arabamızın tanıtımını yaptık. Şimdiden Gürkan Bebe olarak iyi alışverişler dileriz.